Erkekler <laughs> seks ister.
Cinsel içerikli mesajlar isterler.
Her şey istiyorlar bu erkekler. Baş belası.
Erkekler ne ister?
Karı ister, karı kız peşindedir.
Başka, gel lan bu iyi biliyor. Erkekler ne ister güzel? Dediğini duydunuz mu?
Erkekler ne ister?
Para ister, ne isteyecek? Kız ister, kadın ister. Birçok şey ister yani.
Erkekler ne ister?
Sevgi. Sevgiye muhtaç erkekler yani. Sevgiye muhtaçlar.
Erkekler ne ister?
İlk önceki para ister. Taş gibi kız ister.
Erkekler ne ister?
Erkekler <laughs> seks ister. Yani bence.
Erkekler ne ister?
Değer, ilgi. Hak etmedikleri ilgi. Ne bileyim, herkes kendi çıkarının peşinde yani. <laughs> Erkekler de öyle.
Yemek ister, uyumak ister, gezmek ister. Kız ister abi. Ama böyle gerçek bir ilişki, gerçek aşk ister. Sevilmek ister, sevmek ister. Bir de para da ister.
Erkekler ne ister?
Güzel karı ister.
Güzel karıdan kastım.
Rus güzeli ister, Sırp güzeli ister. Evet, sarışın ister. Böyle gözleri çıkık olsun, çenesi çıkık olsun. Böyle buraları gözüksün. Başka öyle beyaz tenli olsun. Göğüs popo önemli değil benim için. Taliplerimi bekliyorum buradan.
Erkekler ne ister?
Klasik cevap var ya, neydi? Bal bulsa kaymak ister, ateş bulsa çakmak ister.
Erkekler ne ister?
Kadın ister abi. Yani istedikleri şey bu sadece. Herkes, yani bütün erkekler uçkuna düşkün insan, yanlış anlamayın. Yani beş parmakta bir değil. Ben güzel bir gelecek isterim. E ben de sev yani manita isterim yani. Tabii.
Erkekler ne ister?
Erkekler ne ister? Kıyafet. <laughs> O istermiş.
Erkekler ne ister?
Güzel kız isterler genelde. Ee, para olabilir.
Bence karaktere göre değişir ya. Cinsel içerikli mesajlar isterler.
Nüt mü istiyorlar sürekli?
Para ister, dişi ister.
Erkekler ne ister?
Fizik olarak evet. Kız mesela parayı, para.
Erkekler ne ister?
Karı ister.
Karıdan başka?
Yani her şey istiyorlar bu erkekler. Baş belası.
Erkekler bence onlar da ne istediğini bilmiyor.
Peki sen bir erkek olsan bir kadında ne ararsın?
Karakter.
Erkekler ne ister?
Güzel bir hayat ister.
Güzel bir hayattan kastınız ne?
E, sağlıklı bir yaşam.